Teşkilatımız toplumda huzur ve güveni sağlama, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruma, kanun hakimiyetini ve devlet otoritesini sağlama noktasında çağdaş ülkelerin kullandığı araç, gereç ve yöntemleri kullanmayı kendine amaç edinmiş, dünyada ortaya çıkan teknolojik gelişmelere ve toplumsal talep ve dinamiklere göre sürekli kendini yenilemiştir. Hukukun üstünlüğü, insan haklarına saygı ve demokratik toplum ilkelerinden ödün vermeden, anayasaya ve yasalara sadakatle bağlı olarak görev yapan, 179 yıllık bilgi birikimi ve deneyimiyle üstlendiği görevlerde büyük başarılara imza atan, devletin bekası, milletimizin huzuru, güvenliği, toplumun birlik ve beraberliğinin muhafazası için zaman mevhumu gözetmeksizin fedakarca hizmet eden siz değerli meslektaşlarım her şeyin en güzeline layıksınız. Devletimizin imkanları ölçüsünde durumumuzu daha da yenilemeye devam edeceğiz. Sağlanan imkanlarla amacımız Çorum ilimizin huzur ve güvenlik açısından örnek gösterilen iller arasına taşımak olacaktır. Tüm bu duygularla göreve geldiğim günden beri değerli katkılarını esirgemeyen sayın valilerimize şükranlarımı arz ediyor. Araçların alımında emeği geçen Çorum Toplum Destekli Polis Hizmetlerini Geliştirme ve Yardım Derneği Başkanı Sait Kömürcü ve yönetimine, araçların alımında gerekli indirim kolaylığı sağlayan İlimiz Evlüce Otomobil Yönetim Kurulu Başkanı Ali Evlüce'ye teşekkürlerimi sunuyorum.
Emniyet Teşkilatımız, biraz önce Emniyet Müdürümüz söylediler, 1,5 asır geçkin bir zamandır devletimizin, milletimizin hizmetinde emniyet ve asayiş hizmetlerini yüz akıyla yerine getiren bir teşkilattır. Bu yönüyle birçok ülkeye de örneklik teşkil etmektedir. Dost, kardeş birçok ülkeden emniyet teşkilatımız bünyesinde eğitim almak üzere emniyet mensupları gelmekte, burada eğitim görmekte, yetişmekte ve ülkelerine gitmekteler. Bu bizim için son derece gurur verici bir şeydir. Hepiniz ya da bir kısmınız en azından göreve giderken yolda kalan araçlarını vatandaşların itmesiyle, katkısıyla yürütmeye çalışan emniyet teşkilatı mensuplarına rastlamışsınızdır. Ben buna şahit olmuş bir kardeşinizim. Şükürler olsun ki o günler çok geride kaldı. Bütün teşkilatıyla, malzemesiyle, kadrosuyla, binalarıyla, ekipleriyle, araçlarıyla emniyet teşkilatımız son derece gelişmiş, bütün hizmet imkanlarına sahip bir teşkilat olarak bugün görevini yürütmektedir.
21 aracın teşkilatımızın kuvvesine kaydedilmesi çok kıymetlidir. Emniyet teşkilatımız bunun 15'i 16'sını göndermiş, 5 tanesi de mahalli imkanlarla temin edilmiştir. Benim için en kıymetlisi bu 5 tanedir. 5 tanesidir. Bu şunun göstergesi olduğu için kıymetlidir. Binalar çok önemlidir. Araçlar çok önemlidir. Makine teçhizat çok önemlidir. Ama en önemlisi görev bilinciyle donanımlı, görevinin bilincinde olan personel ve vatandaş desteğidir. Biz Çorum olarak ümit ediyorum, inanıyorum ülkemizin her tarafında böyle. Emniyet mensuplarımız görevlerinin fevkinde, bilincinde görev yapmaktalar. Vatandaşımızın desteğinin de arkalarında olması bu görevin yüz akıyla mükemmel şekilde, nefasetin en üst düzeyde olduğu bir şekilde yerine getirilmesinin her türlü şartının varlığının işaretidir. Bu manada Polis Hizmetlerini Destekleme Derneğimizin başkanına, bu araçların alınması için katkı veren hemşehrilerime, yine bu araçları satarken belli indirim ve kolaylığı gösteren firmamıza yürekten teşekkür ediyorum. Bu araçların emniyet teşkilatımıza, Çorum'umuza hayırlı olmasını, kazasız belasız uzun seneler hizmette bulunmasını diliyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.